Ben tarifle başlıyorum.
Evet.
Mısır çöreği yapıyoruz.
İlk. Evet.
En sevdiğim çöreklerdendir. Ee, bunun da bir e, bende hikayesi var.
Buna ne yapacaksın? Ben yardım edeyim.
Onu da biraz sonra anlatayım.
Soğanı kavuracağız.
beş yüz gram mısır unu, beş yüz gram un, e, bir tatlı kaşığı tuz, yüz elli gram kıyma, üç adet kuru soğan, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, iki su bardağı sıvı yağına ihtiyacımız var.
İçine harc, iç harcı yapacağız. Evet.
Ne yaptık oraya?
Mısır unuyla buğday ununu karıştırdık.
Tamam.
Normal e, kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yapacağız.
Hı hı. Şimdi ben e, küçükken annem e, emekli maaşını almaya giderken beni de götürürdü. Dönüşte de annem şey bu fırınların camına böyle koyarlardı ya mısır ekmekleri. Evet.
Yuvarlak yuvarlak.
Bayılırdı annem onlara, ben değil yani. Ben mısır ekmeğini çok sevmiyordum ama sonra annemle sevdim. Ekranda işte böyle dururdu onlar vitrinde. Ben de o zaman yedi sekiz yaşlarındayım. Yani taş çatlasın on yaşında olayım. Annem derdi ki maaşımı alayım da şuradan dönüşten de dedi, mısır ekmeği alayım öyle giderim. Yoğurtla çok güzel gidiyor derdi. Her maaş aldığımızda oradan dönüp o mısır ekmeğini alıp eve öyle giderdik. Anne diyorum biraz hani boşnaklık var, tamam boşnak, has boşnak ama Karadenizlik de var gibi anamda. Biraz da benziyor yani burun burun.
Değil mi?
<laughs> Şimdi evet kızacak bana ama anacığım benziyorsun da.
Sarı sarı.
<laughs>
Ama bu çörek dedik ama börek olacak.
Değil mi, bu börek olacak.
Ama biz çörek diyoruz, yöresel.
Siz çörek diyorsun ama bakar mısın nasıl güzel bir hamur tutuldu.
Evet.
Bunu yakın çekebilir miyiz hamuru?
Evet.
Ee, tam ekranın görmesi gereken bir kıvam çünkü. <laughs> Şu an ekranda harika gözüküyor. Bakar mısınız böyle bir poğaça hamuru gibi yumuşacık bir hamur tuttu Halimeciğim. Ee, Sivas'ın çöreğini yapıyoruz.
Sinop.
Sinop'un e, çöreğini yapıyoruz.
Sinop.
Sinop lezzetleri bugün birinci elden. Bak bak. Evet yakından çekebiliriz hocam bu güzel hamuru. Bak. Nasıl yoğurasım geldi Halime.
Beraber açalım.
Aman açalım tabii. Bak. Ah.
Mısır unu tek başına cansız olacağı için o yüzden buğday unu koyduk.
Baksana. Of of of. Çok güzel toparladın ama.
Cansız diyor.
Harika. Bir iç harç yapıyoruz. Serpil soğanları minik minik doğradı.
Evet.
Ben de altlarını açayım şöyle.
Evet.
Kavuracak mıyız önden aşkım?
Evet.
Tamam. Halime görüşmeyeli ne yapıyorsun? İyi misin? Keyfin, sağlığın, saatin, işler, güçler.
Biz iyiyiz çok şükür. İşler güçler, koşturmacalar devam. Bu arada e, Sinop'un Gastronomi Derneği'ni kurdum.
Hı hı. Hı hı.
Yeni arkadaşlarımızla, ekibimizle beraber kurduk.
Hı hı.
Gastronomi, Sinop Gastronomi Kültür ve Turizm Derneği.
Çok güzel, helal olsun. Ne yapıyorsunuz orada?
Bunu.
Kadınlara destek mi?
Bu e, kadınlara destek değil, e, Sinop'un e, gastronomi kültürü olduğu için yemesine, içmesinden kültürüne, her şeyini artık tariflerine, bunları e, hatta dün geldim Sinop'tan.
Yemekleri, hı hı. Tariflerini. Hı hı. Hı hı.
E, valiliğimize sunum yaptık. Sinop'un doğal yemekleri e, koruma altına alınsın diye, coğrafik işaret alalım diye.
Hı hı. Evet.
Yine ticaret odamıza sunum yaptık.
Haklı olarak. Hı hı.
Bunlar çünkü Sinop'un kültürü yok olmasın.
Tamam. Kesinlikle. Ya e, çok.
Yemek, yemek çok önemli bir kültür.
E, bir de sizin gibi değerli hanımefendiler sayesinde ve e, gerçekten e, baştaki kişilerin duyarlılığıyla bence her şehrimiz kendisine has olan bütün lezzetleri kendi bünyesinin altına toplaması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
E, gelecek nesile yeni bir e, şey değil de gelecek nesile eskiden gelenleri, özellikle büyüklerden gelen e, bu lezzetleri yansıtmamız gerekiyor.
Aynen. Aynen. Birilerinin sahip çıkması lazım, yok olmaması lazım.
Kesinlikle.
Yoksa birileri çıkıyor vallahi bizim yerimize.
Ben her zaman diyorum. Evet.
İki gün sonra bakarsın çörek gitmiş.
Nasıl pizza çalmışlar yani, almışlar.
Çörek. Hatta. Çörek. He, pizzayı çağırmışlar ya. Evet ya.
<laughs> Pidemiz olmuş pizza.
İtalyan pizzası olmuş bizim pide. Nerede? Biz zaten on senelerdir yapıyordu anacığımız, babaannemiz, dedemiz.
Yani.
Serpil beni ağlattın, sen de uğradın, ben ağlıyorum. Niye acaba? Bugün çok duygusalım Serpil.
Niye?
Bilmiyorum, dişim çekilecek öğleden sonra.
Ay korkuyorsun değil mi? Ben de olsam korkarım.
Çok korkuyorum.
Ya işte.
Zeynep Hoca beni bekliyor üç buçukta. Ne yapacağım bilmiyorum.
Zeynep Hoca senin canını yakmaz, ben inanıyorum.
Vallahi korkuyor zaten, kendi çekmiyor o yüzden. Ben de Nermin Hanım'ı elleyemiyorum diyor. Acıyorum ona, üzülüyorum diyor.
<laughs>
Uyuşmadı da bir hafta ilaç içtim ama hala apseli. Şansıma. Belki de çekmez.
Çekmeyebilir.
Apse yap.
Yok, geçmiş olsun.
Ah bu dişiyle ilgili var ya sıkıntısı.
Çok zor ya. Gerçekten.
Vallahi sorma.
Üç gün iyileşiyor, beş gün.
Bu tepsi, tepsiye koyacağız ya.
Hı.
Küçük boy tepsimiz.
Ee, cam tepsimize.
Fırın tepsi olur, cam olur, başka olur.
Hı hı.
Değil mi?
Bir taraftan da pırasaları haşlasaydık. Ona da başlasak.
Ee, şey, bunu biraz toparlayalım Halime de.
Evet. Bu biraz... E...
Tabii orada beni şey yaptılar. Ben orada çok böbürlenince hemen bizim izleyiciler öyle. Dünkü anketi kazanmışız efendim. Birazdan yeni anket açacağız. Halimeciğimle burada yeni bir anket çalışmasındayız.
Altına yağlı kağıt koyayım mı Halime?
Efendim? Evet, evet sıvı yağ.
Yağlı kağıt. Tamam canım.
Mutlaka.
Şimdi bu hamuru böyle çok büyük yapmıyorsun değil mi? Pasta tabağı büyüklüğüne getiriyorsun.
Evet.
Çünkü mısır unu kolay açılan bir un değildir.
Şey, evet.
Ee, nazlı, evet, hemen parçalanır, dağılır.
Nazlı, çok nazlı. Evet.
Biz mısır ekmeği yaparken de Serpil'le böyle dengeliyorduk. Hatta biraz ıslak yapmıştık. En sonuncusu çok güzel olmuştu, hatırlıyor musun? Şey, burası böyle şey gibi koktu, balık gibi. Niye?
Her yerimiz çamaşır suyu rica ederim. O sana şey.
Yok hani balık yapmadık ki balık koksun.
Ha, bilmem. Balık bana gelmedi ama.
Hadi Serpil. <laughs> Hadi Serpil. Başladık. Maraton başladı efendim. Dop dolu bir yüz yirmi dakika. Beyaz T V ekranlarında Sinop'un lezzetleri ve harika hanımefendisiyle birlikte yöresel kıyafetlerimiz
Ben hazırım efendim.
Ben alayım tepsiyi.
hepsi bizde. Bunun içine baharat ne koyacağız hocam?
Karabiber, tuz.
Ve tuz.
Evet.
Orijinal, e, tabii kırmızı biber de koyabilirler ama önemli olan burada orijinali gösterebilmek.
Ben ne yapabilirim?
Karadeniz diyor başka baharat bilmez diyor. Doğru mu diyor?
Yok, e, en fazla kırmızı biber kullanırız.
En fazla kırmızı biberi de kullanıyormuş.
Doğal dağ kekiği kullanırız. Niye bilmiyormuşuz?
He söyle.
Türkiye'nin e, endemik bitki olarak en çok Sinop'ta.
Yüksel Eser. Heh.
Çünkü Sinop buzul çağını görmemiş. O yüzden hele bizim mantar çeşitlerimiz Türkiye'deki en
Tamam.
Aa.
çok mantar çeşitlerimiz. Maalesef o da e, bulamadım, getirecektim yoksa.
Biz ona bir şey demedik diyor. Baharat kültürü yok diyor ama diyor.
Bir doğudakiler gibi baharat kültürümüz tabii ki yok ama ama bizim yemeklerimiz çok lezzetli.
<laughs> Bizde yok ama Halime şimdi kabul edelim.
Gerek yok ki baharata. E, karabiber yeterli.
Baharata gerek yok ki. Baharatla herkes lezzetlendirir. Gel iki tuzla karabiberle harika lezzetli bir yemek yap kolaysa.
Yani. Yani
<laughs>
Hey hey.
soğanla. Önemli olan o.
Ben sana nasıl yardım edeyim? Hadi bana da söyle.
Pırasalarımıza geçelim şey. E, doğrayıp haşlayacağız ya.
Ee, tamam ama şöyle bunu biraz toparlayalım öyle gidelim Halime.
Tekrar kızartacağız aşama aşama.
Onu şimdi
Hmm, tamam olur.
Ne yapacağız ki?
getirirsem bir pırasayı biraz haşlayacağız da bir sonraki yemeğimizi.
Da, evet.
Uuu efendim. Muhteşem bir iç harç yaptık. Ee, Serpil bizim peçete var mıdır? Bir yandan Halimeciğim açıyor çöreğinin kat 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 hamurlarını. Bir yandan karabiber ve sadece tuzla lezzetlendirdiğimiz kıymalı bir soğanlı harcımız var.
Evet.
Ee, hemen şöyle biraz daha kızdırmak istiyorum.
Evet, aralarına kat kat dökeceğiz.
Karamelize olursa aynen çok daha güzel olacak çünkü Halimeciğim. O yüzden bir tık daha
Tabii biz bunu köyde kuzine sobada yapıyoruz.
nasıl güzel olur ama ya.
Evet, muhteşem lezzet.
Of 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 of. Aman ya Rabbim.
Harika. Köye...
Kız kız şu yemeni yakından çek. Sen çalış çalış. Bak bak şu şu
Ha, şunu öbürkünü yapayım.
Nasıl güzel bir işçilik.
işçiliğe bak. Ya kurban ol, bu kaç senelik?
Ya. Bu da çok eski.
Değil mi? Bunu ben hissettim.
Çok eski bu da.
Bakar mısın?
Halime'nin kafasındaki tabağı şey böyle tat, bunun adı
Aman.
O mezgep,
neydi? Taç.
Kız Halime.
mezgep. Yöre.
Mezgep.
Güzel kadınsın mesela ha.
Evet, yöresel. Teşekkür ederim.
Ekranda ne güzel gözüktü. Diyor ki insan buraya altın takar diyor Yüksel.
Me mezgep.
İşte e,
Sen tak istersen Yüksel, hayır demeyiz.
<laughs> zengin kocaya verseler de altınlar sıralardık ama ne yapalım yani.
Ha?
<laughs> Gerçekten altın takıyorlar ama.
Altınlarım dizi dizi,
Gerçekten.
Evet.
kıskanmayın bizi.
Evet.
Fesatlar.
Altın olsa da koruyamayız bu sefer.
<laughs> Aman evet, altında boş ver olmasın, ne yapalım. Biz altın gibi kadınlarız be.
Kadın böyle de mutlu, boş ver.
Evet.
Ay.
Altın gibi. Araya mı atayım hocam?
Evet, aynen.
Hadi bakalım, yapıyoruz biz bu işi.
Vereyim küçük iş.
Sinop'un çöreği hazırlanıyor ama börek gibi olacak dedi Halimem.
Evet.
Olsun varsın.
Şöyle.
Aynen börek gibi olacak.
Özlemişiz Halime kız.
Sen bizi özledin mi?
En son e, evet Konya'da da karşılaşmıştık sizinle.
Değil mi? Gördüm ben sizi Konya'da.
Evet.
Hı?
Şöyle aralarına.
Tamam.
Tekrar onu da.
Tekrar üstüne bir kıymalı harç. Aman ya Rabbim, kokular yükselmeye başladı.
Onu ben kapatayım mı?
En sevdiğim efendim yöresel lezzet gerçekten. Akan sular duruyor. Anam babam usulü. Kaç kat yapacağız Halime? Ona göre kıyma bırakayım.
Beş kat yeterli veya altı kat. Evet. Beş kat yeterli.
Tamam, altı kata çıkacağız. O zaman bu yeter.
Tamam. Aynen.
Evet şöyle. Ne güzel oluyor hamuru da. Pamuk gibi bir yapısı var.
Aynen aynen.
Bu bir şey de güzel olur ha. Anne kız yapalım bundan. Sen seversin mısır ununu.
Neyi?
Bunu bu, bu hamurdan yapayım anacığıma. Artık emekli maaşı almaya da gitmiyor, kurban olayım. Alamıyordur.
Ee, şey.
Bunu da koyalım.
Ne?
Ha, seni götürmüyor artık gitse de değil mi?
Tabii gitti de ben yokum ya. Şöyle. Aman aman. İki tane mi kaldı?
Evet.
Bir tane mi iki tane mi Halime?
Ha, tamam bir tane daha koyarım. Fark etmez.
Üstüne atacak mıyız?
Bu tamamen yok, üzerine atmayacağız.
Tamam. O zaman bir tane daha istiyorum.
Tamamen e, evet.
Bir tane daha yaptık mı okeyiz. Hı?
Mısırın aslında zordur ha bak, bak bir de açıyorsun, bravosun.
Aynen.
Ömer de büyüdü artık. Kimliğine koydum fotoğraf. Hı? O da büyüdü artık. Dedim bugün hazır kahvaltı varmış, oraya gidiyorlar. Dedim, okuldan kaytarma olmasın.
Kimliğini değiştirelim dedi.
Neye delalet? Aman yaşlanayım gideyim artık, yeter da.
Niye gidiyorsun be?
Yavaş yavaş kaynana olacağım da.
Turşumu mu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Turşumu mu kuracağım hep? Diyor ki onlar diyor büyüyor, sen diyor yaşlanıyorsun diyor. Dedim ama yaşlanayım ne olacak? Hiç öyle takıntılarım yok.
Aynen. Benim yeni torunum var.
Değil mi senin de
Kaç torunu?
Üç yeni oldu.
maşallah.
Üç aylık.
Oh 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 oh.
Ana.
Kız Halime gencecik yaşta torun da.
Bebeğimiz var o kadar. Çok güzel.
Halime sen de gençmişsin anam yani.
Kaç yaşında evlendin Halime?
Ben on yedi yaşında evlendim.
Bak aynı.
Ha, küçük evlenmiş ondan.
on beş yaşında nişanlandım.
Çok mu acele vardı
Halime
<laughs> Çok acelem var.
Halime? Değil mi? Benim de öyle.
on beş ne Allah'a sen.
Bakma sana diyorum ama.
Yani on beş <laughs> bizim orada yok vallahi kaçmadım.
Kaçtın mı Halime yoksa? <laughs>
Anam babam verdi diyor kadın.
Verdi.
Olsun olsun.
on yedi yaşında.
Kaç kardeştiniz Halime?
Biz o dört kardeştik.
Hmm.
Normalde eskiden on yedi yaşında evlenmek, iki kız iki erkek.
Kız erkek. Önce sen mi evlendin öbürküler?
Önce ben, önce en büyük benim.
Hay maş. Ha, en büyük sen olduğun için.
Benim de dört çocuğum var.
Hay maşallah. Allah hayırlı ömürler versin.
Üç kız bir oğlum var. Amin cümlemize.
Sağlıklı, sıhhatli. Son kata da kıymamızı döşedikten sonra hamuru da koyduk.
Son katımızı da koyduk böyle. Kesip fırına koyacağız bunu.
Ha, keseceğiz Halimeciğim.
Kare kare keseceğiz.
Şurada tatlım
Serpil'cim
Şu
bıçak vereyim.
keserse.
tırtıkla ben keseyim mi?
Kesin. Kare kare keseceğiz. Böyle pişecek. Aralarına çünkü güzelce çekmesi için
Hı? Kıymanın yağısı yeterli oluyor sanırım, değil mi Halimeciğim?
üzerine yağ süreceğiz. Sıvı yağ.
Bir de üzerine yağ
Burada yağımız var.
Evet.
sürecekmişiz.
Onu da sürelim.
Vallahi şu an bak
Bir daha hamur açacağım zaten.
Bir alayım ama kabasını.
Hı hı. Ben alayım istersen.
Bu lazım olacak mı?
efsane gözüküyor.
Evet.
Böyle kesince daha rahat pişiyor içi. Havalı havalı.
Evet, güzel.
Hı.
Yüksek, çok sıcak olmayacak fırınımız.
Hmm, tamam.
Orta ateşte.
Kaç derecede?
En fazla yüz seksen, yüz yetmiş o civarda.
O civarda fırınım hazır.
Evet. Şöyle dökeyim mi?
Halimeciğim buyur, yağını gezdirebilirsin aşkım. Ben de bakayım fırın
Fırça istiyor musun?
Şöyle.
ayarına.
Fırça tabii daha güzel olur. Her tarafına gelir.
yüz yetmiş.
Ha dur fırça vereyim tatlım, fırçam var.
Hı hı.
Verdim hemen. <coughs>
Üstüne yağ gezdiriyoruz.
Aç.
Zaten kıymalı harcı da yağlıydı. Ee, o yüzden çok fazla bence yağlı yapmayın.
Aynen.
Kaloriyi arttırmayın. Değil mi Halimeciğim?
Biz de yiyelim.
Değil mi Halimeciğim? Biz de yiyelim Halimeciğim.
Evet.
Çok yağ dökmeyelim Halimeciğim. Yağ çok pahalı olmuş. Senin haberin yok mu Halimeciğim?
Ama lezzetli olacak.
Bir su bardağı yağ nedir Halimeciğim? Bu bizim için kafi aşkım.
Aynen.
Ben yiyeceğim aşkım.
Bizim için iyi ama normalde yağlı güzel oluyor.
Heh. Diş, diş çekimine gideceğim.
Evet.
Burada yiyeyim ki sonra bütün gün aç kalacağım.
Evet.
Dikiş falan da atarsa yiyemem. Aman. Aman
Halime
Ben hemen
gözünü sevdiğim Sinop'u.
buraya bir şey sürmeyeyim mi?
ne?
Bak bak
Islak bez.
Ha sürürüz.
neler yaptı Halime bize.
Sabunsuz olsun ama bir de açacağız ya.
Ha tamam.
Halime alt üst bir ayar mı yapayım, fanlı mı yapayım?
O yüzden şimdi. Yok, alt üst beraber pişsin. Fanlı kurutur.
Tamam. Fan kurutur, doğru söylüyorsun. yüz yetmiş derecede kısık ateşte kat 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 pişiyor.
Evet.
Biz ne yapıyoruz şimdi? Hı?
Biz sanıyorum...
Aman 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 aman
Olmuş mu?
Hı hı.
Yandı mı?
aman aman.
Yok yok ben baktım ne yanması kız.
Oh, çok güzel kokuyor mısır unu. Ama ben bunu alta çekmem lazım. Neden diye soracak olursanız bizim bu cam fırın kabı hep aynı inatçılığı yapıyor. Alt tarafını pişirmiyor.
Hmm. O zaman şey yapacaktık.
Şöyle.
Bir şey yok bizi yok yok
Alüminyondan tenc şey
Yok, sadece bu
hayır şey değil.
tepsi.
kaplarda oluyor.
Onunla sunamıyoruz ya.
Evet, camdan oluyor değil mi?
Ben pek alt...
Ee, şey aşağı indiriyoruz, sıkıntı olmuyor.
Hı hı.
Dert değil yani, hallediyoruz onu da. Nasıl dönüyor?
Tabii tabii tabii. Yakmadım aktüel.
Hemen bir olay varsa ha ben oradayım diyor.
Yakmadım. Mis gibi mısır unu kokuyor.
Sen var ya aktüel, sen var ya.
Hmm.
Yanmak deyince koşuyor adam. Kesin yükselin elemanı. Bizi aç, bizim açıklarımızı çıkarmaya çalışıyorsun değil mi?
Ay gerçekten kokusu çok güzel geldi.
Yüksel bak sana.
Evet, kornişon
Doldurdum.
Tam olmuş.
vermedi bana. Şimdi ben bunu ne yapacağım hocam?
İyice oldu mu?
Biraz daha yakayım mı?
Biraz daha.
Tamam.
Tereyağının kokusu çıkacak böyle karamelize.
Çık çık tabii.
Heh.
Tereyağı.
Hı hı.
Önemli.
Pul biber az bir şey de üzerine atarsak.
Yağın üzerine mi?
Evet.
Çekmecemizde var. Halime bir katımı daha alayım.
Tamam, veriyorum. Şunu alın.
Ver kardeş.
Şimdi yağ pul biberi buluşturduğumuzda harika bir şov oluyor bak. Bak bak bak.
Evet.
Bak.
Tereyağının güzelliği de orada çıkıyor işte ortaya.
Bak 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 bak.
Bak.
Biraz daha. Acı seviyorsanız katabilirsiniz.
Acıyı çok severiz. Bak nasıl köpürdü.
Tamam, hemen kapatalım. <laughs> Taşacak yoksa.
Hemen kapattık. Şimdi bunu ne yapıyorum? Gezdiriyorum.
İkisini de üzerine. Maydanozumu da dökeyim ama.
Dur dur geliyorum Halime.
Gel hocam gel. Bak. Önce maydanoz mu?
Cozlasın.
Tamam.
Oo.
Bak bak bak. Uuu.
Biraz da buna. Evet.
Biraz da buna. Aman.
Bunun son şekerini de atıyorum Halime.
Evet.
Bak Yüksel çok seviyor diye biraz kaçırıyorum.
Evet efendim, öyle bir masa kurduk ki Sinop yöresinin gerçekten e, bütün tarifleri layığıyla yapıldı. Öncelikle Halime Hanım'a teşekkür ediyorum. Vallahi çok güzel bir kadınsın.
Ben teşekkür ederim.
Eline, emeğine, ruhuna sağlık. Rabbim başarılarına başarı katsın.
Amin.
İnşallah çıktın bu üniversite yolculuğunda da en başarılı şekilde atlatırsın.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Hemen bir sunum yapalım.
Evet.
Neydi bunun adı?
Kaşık kesmesi, mamalika, gacırtma diyorlar, malakamoru diyorlar.
Kaşık kesmesi, mamelika. Gacırtma.
Yedi çeşit ismi var Sinop'ta.
Ha, hadi ya.
Yedi, her ilçede farklı söylerler.
Neden biz birini pekmezli birini yoğurtlu yapacağız? Tuzlu tatlı
Evet, tuzlu sevenlere, tatlı sevenlere ama ana olarak, ana yemek olarak e, bu şekilde.
bu şekilde mi yapılıyor? Çok merak ettim.
İkisi, tabii ki tam şu an e, hazır.
Tadabilir miyim şu an? Şu an tam yemelik mi? Hamur hamur olmuyor mu?
Evet. Olmuyor. Direkt yutacaksınız.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa şey gibi vardı ya, neydi? Ne çorbası? Arabaşı çorbası.
Arabaşına benziyor ama
Bismillahirrahmanirrahim. Direkt yutacağım, çiğnemeyeceğim.
evet.
Hadi bakalım.
Özellikle diş sorunu olanlara. <laughs> Ve bu da
Yuttum. <laughs> Zorla gitti. O ne şimdi?
sıcak sıcak.
Onun üstüne?
Bu da tatlısı.
Ben şuna bayıldım ya.
Pekmezlisi.
Bu nasıl bir şey oldu Halime? Şu var ya, bu bildiğim bal kabaklı boşnak böreği tadında. Bayıldım. Ee, şunun içinden aldım bir parça, dayanamadım. O da efsane. Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bu kadar yemem ama senin hepsi elin çok lezzetli bir kere.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Kalbine ruhuna sağlık. Neler yaptık anlatır mısın Halimeciğim?
Neler yaptık? Ee, mamalika yaptık, kaşık kesmesi yaptık, düğün çorbası yaptık. Mantıların şahı, şah mantısı yaptık.
Hı hı. Hı.
Yine e, mısır çöreği diyoruz ama börek.
Çöreği.
Mısır çöreğimizi yaptık doğal, orijinal şeklinde.
Hı. Burada pırasa.
Ve e, pır, sirkeli pırasa.
Sirkeli pırasa.
Evet, sirkeli pırasa farklı bir lezzet ve kabak millisi.
Ve kabak millisi var ya, bunun hepsini ben yiyebilirim. Yanına da soğuk bir yoğurtla. Bence bu star. Evet. Bütün star burada. Şey de çok iyiydi.
Şah mantısı, evet.
Ama e, star bu. Yani bu hamur işi tam. Biz ya.
Tak. Güçlü kadın, seviyorum seni. Yine her zaman bekleriz. Yine harikaydın. Var mı diyeceğim bir şey?
Çok teşekkür ediyorum. Bizleri konuk ettiniz gerçekten de. Sinop'un orijinal yemeklerini sunmak ayrıcalıktı.
Ama senin gibi bir hanımefendinin elinden.
Ay teşekkür ederim.
Çok ayrıcalık gerçekten. Sinop bence seninle gurur duyuyor. Çok kuvvetli, güçlü ve gerçekten çok güzel bir hanımsın.
İşimizi çok severek yapıyoruz, aşkla yapıyoruz. Halimizden de belli oluyor.
<laughs> Bir dahakine dal gibi geleceksin.
<laughs> Aşkla da yiyoruz. <laughs> İnşallah.
Öyle hissediyorum çünkü bayağı zayıflamışsın öbür taraftan bu tarafa.
Tamam. Evet.
Bir sene sonra dal gibisin. Bir sene bekletmeyelim ama lütfen, kurban olayım, daha erken gel.
Tamam. İnşallah.
Efendim bugün yine birbirinden lezzetli harika tarifleri tabii ki Beyaz T V izleyicileri için özel bir araya getirmeye çalıştık. Son şifremiz muhteşem bir şifre. Neydi? Yanımda kart. Tebessüm işte ya.
Yani. <laughs>
Hep gülüyoruz zaten. Son şifremiz ekranda tebessüm. Ee, Senihacığım bana göndermiş krem kazanan kıymetli hanımları, beyefendileri. Raşit Cenap Değerli ilk kazanan oldu. Aa, ikinci kazananın ismi çok güzel. Söyleyeyim mi? Söylüyorum. Hayat Kuska. Çok güzel. Hayat ismini çok severim.
Hmm, değil mi hayat?
Üçüncü kazanan ise herhalde üçüncü kazanan Boşnak mı ne? İlk defa <laughs> gördüm. Türkan Albayrak. Albayraklar bizde çok vardır da oradan.
Ha, o yüzden. <laughs>
<laughs> İnşallah memleketlime gitmiştir bu sefer de.
Evet.
Sağlıklı, keyifli günlerde kullanmanız dileğiyle efendim. Güzel güzel güzelleşin, bizi izleyin. Efendim günün sonuna geldik. Yine dediğim gibi dop dolu harika tariflerle, çok keyifli bir içerikle sizlerle olmak benim için ayrı bir mutluluktu. Cuma efendim hafta sonunuz güzel geçsin diyorum. Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, sofralarımızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın. En güzele Rabbime emanet ediyorum. Pazartesi neydi efendim? on üç sıfır sıfırda Beyaz T V ekranlarında yine dop dolu bir içerikte sizlerle olmaya devam edeceğiz.